Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi sizlerle beraber e, daha önce de oyunlarını yüklediğim bu bu kedinin mini oyunlarından birkaç tanesini oynayacağız. Bunları çok beğendik. Evet. Şimdi burada balıklar var. Kötü balıklar da var, iyi balıklar da. Bunlardan, kötü olanlardan kaçıp aşağıdaki incileri ve altın sandıklarını toplayacağız. Tabi burada bir de mücadele etmemiz gereken oksijen var. Oksijen oranımız düştüğü zaman çıkıp tekrar oksijen almak zorundayız ve yetiştik ucu ucuna. Tekrar dalıyoruz şimdi. Bakalım yeni mücevherler gelmiş mi aşağı? Oo, çok tehlikeli ve yakalandık. Maalesef yakalandık arkadaşlar. Tekrar merhaba. Yeniden başlattık. Evet. Yukarıdan bir avcı balık gidiyor. Şimdi parkuru tamamladık. Yukarı çıkıyoruz. Oksijenimizi tazeleyip geri geleceğiz. Evet, şimdi yukarıdayız. Tekrar inişe geçtik. Hızla iniyoruz aşağıya. Geldik geldik. Evet. İnciler tazelenmiş. Bakalım yakalanmadan gidebilecek miyiz? Oo, yakalandık, yakalandık, yakalandık arkadaşlar. Evet, bu oyun bu kadar yeterli. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, bu bu kedimizin yine değişik oyunlarından biriyle daha beraberiz. Burada amacımız ağaca tırmanmak. Tabii ki doğru hamlelerle ağaca tırmanmak. Bazen yanlış yapıyorum. Mouse yardımıyla ya da yön tuşları vererek bunu yapabilirsiniz. Burada yeniden ek zaman kazanabiliyorsunuz. Süreli ve bitti. Gördüğünüz gibi Gayet eğlenceli, sevimli bir oyun olmuş. Birazcık eliniz alıştığı zaman çok daha keyifli, çok daha uzun soluklu bir oyun haline gelebilir. Ben sadece göstermek için oynuyorum bunları. Zaten çoğu oyunları ilk oynayışım oluyor. Mesela gördüğünüz gibi yanlış bastık. Sağ tarafa gelmemiz lazımken buradan düştük. Bir kere daha oynayıp noktalayacağım. Bakın düşüyor. Eğer yanlış yere, bu oyun telefonla oynansa çok daha güzel olur. Onu söyleyeyim. Sağa, sola, sağa, yukarı, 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 sola, sağa. Evet, burada hemen geçmek lazımmış demek ki. Arkadaşlar başka oyunlarda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.